Bugün seninle öyle bir sırrı paylaşacağız ki belki de yıllardır bacaklarında hissettiğin o yorgunluğun, dizlerindeki o sızının sebebini ve şifasını bulacaksın. Büyük Hekim İbn Sina'nın asırlar ötesinden uzanan hikmetli eli bugün senin de omzuna dokunacak. Ve bil ki her gün yalnızca bir kaşık balık yağı bu noksanlığı telafi eder. Bedenin diriliği bazen bir kaşığa sığacak kadar yakındır. Aziz dostum, gönül misafirim, kalbini hazırla. Bütün dünyayı, dertlerini, sıkıntılarını bir anlığına unut. Çünkü şimdi sadece senin ve Rabbinin baş başa kalacağı o an geldi. Bu sadece bir dua değildir. Bu bir yakarış, bir arınma, bir teslimiyettir. Ve şimdi o gözyaşlarıyla ettiğin duanın, kalbindeki o en derin niyetin mühürlenmesi için senden son bir ricam var. Yorumlara kalbinden kopup gelen bir iman nidasıyla şunu yaz: Niyetimi ettim, Rabbim şifa verdi. Amin.